Ebrar nerede?
Ebrar oradan çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor.
Ebrar tehlikeli olmasın.
Kızım düz yoldan gelsene. Ebrar.
Geliyor tamam düzeltiyor.
Ya ben sana şey dedim de eşime dedim AVM'de benim güneşlik vardı ya. Yani yere serdim.
Ha,
Onun üstü şeyli. Çocuk desenli bir şey vardı.
Ha.
Yırtılmaz bir şey.
Evet.
yok.
Ondan bir tane aldım eşime bir tane daha arayayım dedim.
Oo.
Ha.
Çok sağlam ya.
Bunlar sunumlar. Daha dur çay bardaklarını da çıkartayım onlar da.
Benimki yırtılıyor mesela. Çocuklar geziyor üzerinde. Hemen yırtılıyor.
<laughs>
Ha. Ne?
Sunuma bak.
Dur. Arkadaş baksın sunuma. Arkadaş gel şöyle.
Dur tamam şey yapalım da tamamıyla. Ben bu sefer getirmedim. Çünkü hazırlıksız bir anda çıktık. Akşamdan hiçbir şey hazırlamadım. Son dakikada da işte ne elime geçtiyse hemen onu aldım. Bunun pek niyeti yoktu.
Özlem. Ha, sen de dedin ya şimdi görüşeyim bir daha haberleşirsen, haber vermeyince ben gitmeyeceğini zannettim.
Bu istemiyordu.
Ha.
Ertesi gün işte olana kadar kararsızdı. O yüzden haber veremedim. Son dakikada da hadi gidince daha şey yapmadım. Sen de bir de dedin ya bizimki zaten çalışıyor gidemeyiz biz bu hafta dedi.
Yani Cuma'ya alırım dedi. 3 gün boşluğu vardı. Cuma'ya alabilirim dedi ama Cuma günü şimdi sabah çıkıyor ya. Çıktıktan sonra da çok yorgun oluyor zaten.
Sen
Toplan git. O gün sıkıntı oldu.
bunu işte söylediğin için ben bir daha haber vermedim. Hatta şey dedim ona. Bu çocukların tatiliyle dedim 15 gün bir şey olacakmış.
Keşke bayrak unuttum ya.
O zaman dedim bir şey düşünürüz diye.
Bayrak getirecektim.
Yani.
Sinyal sinyal sıkıntıya girdi şu an.
Direkt yapardık şurada.
Anneciğim sanki çok sıcakmış gibi üstündekini de çıkartmaya
Dağlardan dolayı mı acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bak sarıya düştü hatta
çalışıyorsun.
Ya bence bence indir ya.
rengi. İyice düştü.
Çikolata.
Neden?
İşte dağlık yerlerde şey oluyor ya.
Babam telefonun nerede?
Ne oldu?
Millet o kadar nasıl çekiyorlar?
Ya her yerde o çekmi şey olmuyor ki hoş.
Abla o dağlar GPS uyduyu engelliyor mesela.
Gel Ebrar.
Düz bir anda bir şey olmaz mesela.
Ama şeye gidenler hep dağlara gidiyor.
Ya
Yani.
Kampa gidenler dağlara gidiyor hep.
ondan da anten güçlü olur belki de. Öyle bir şey olabilir mi?
Ha?
Anten şeyi.
Mesafeyle alakalı canım. Ya daha fazla mesafeli olanları var.
Baban alsın kucağa, benim dişim var.
Sen yeteri kadar kahve var mı? Benim de var.
Var var. Kahve var. Şurada kahve.
Oo.
Öylece aldım koydum geldim.
Komple.
Ne oldu kızım? Babacığım. Tatlım.
Efendim tatlım.
Bir tanem.
Bir saniye geliyorum kızım.
Oy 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 oy.
Baba. Baba bizi Twister oynarken çeker misin?
Hakikaten biraz sanki acıyor.
Twister oyna.
Şey mi? Nereden aldın?
Ebrar gel.
Mehmet Efendi mi?
Direkt sarılma.
Şey BİM'de Mehmet Efendi'ymiş evet.
Gel.
Cihaz düğmeye basıyorsun, cihaz ilk şey yerine.
Ha o canım sinyal koptu mu kendi geliyor zaten.
Nereye gidiyor bu?
Ha.
Arabamıza.
Ah. Üşüdün kızım. Mont giyer misin?
Giydirelim mi anneciğim Hakan'ı?
Ben patlamayanlara bakayım.
Efsane kartopi.
Olmuş gibi.
Bembeyaz
Bir
Tam onu değil ama.
da.
tık daha.
Hatun
Bir tık daha.
Bir umru değil ama.
bembeyaz da maşallah.
Patlamış görüyor musun?
Efendim kızım.
Çaylar döküyorum.
Kızlar içmiyor mu?
Yetiyor. Sizinkiler de içmiyor değil mi? Tamam yetiyor.
İsterlerse doldur.
Makarna koyalım.
Hemen gel. Otur babam. Hemen de otursun böyle. Hadi şunu koyalım.
Siz buraya otur, Eymen karşıya otursun.
Ver babacığım.
Makarna isteyen var mı? Ona göre koyacağım şimdi.
Çocuklara ver, doyursun, yesinler onlar.
Eymen bana bir yardım edecek misin? Şunu biraz çekelim.
Ay harika.
Şu alttaki şeylerden tutacağım. Böceklerden.
Tamam. Haydi. Ben Ebrar'la yanıyorum.
Siz karşılıklı oturun siz. Uzak. Biriniz orada, biriniz orada.
Hayır. Hayır.
Bak buraya annenle biz oturacağız Zeynep. Siz bu tarafa.
Siz karşıya, oraya. Çocuklar bu tarafa.
Hı. Anne.
En güzel sandalyeyi koydum.
Onları dağıtayım mı?
Olur. Şeker içenler şunları
Evet şunun bir tanesini
Birini buraya koyalım.
şeker kullan.
kaldırıyorum sonra koyarız ha.
Anne
Ben bunu alayım, şeker
Çocuklar
ben de çay
kullanmıyorum.
Bunu mu alayım?
içiyorum.
Bunu mu alayım?
Yok, ben şekersizim.
Ha, şunu alıyorum yani. Tamam.
Zeynep bak. Annem dün akşam diyor ki
Çayları devirmeyin.
Hemen şeker kullanıyor musun sen?
sigara böyle yapıyordu. Diyor ki Elif böreği bu. Sigara böreği değil, Elif böreği diyor. Elif böreği de ya.
Elif gibi işte. Şekli benziyor ya Elif'e.
Hayır.
Kabukları yere atarım mı?
Evet. Elif B, T, Z'de öğrendik ya.
At at, bir şey olmaz. Doğaya karışıyor zaten. Kalıcı bir şey değil ki.
Ha, o
Bu nerenin şeyi?
Değil mi?
yüzden.
Ha?
Değil mi?
Ha, değişik gördüm ilk defa kabuğu böyle
Çocuklar ben söylüyormuşum diyor annem.
Soslu.
şeyli değişik. Soslu mu?
Anne
Gelmek mi istiyorsun tatlım?
Karımdan aldım bir ara kötü çıktı.
ben oturmam, annem
Bakalım bu nasıl?
Ayakkabılarını niye çıkartıyorsun ya?
cartlatmıştı şimdi patlatmıştı.
Ha?
Hocam montu giyelim mi ya?
Değil.
Ama her seferinde ben bunları giydireceğim mi sana böyle?
Çok şey yapma.
Ben başka bir şey unutacağım. Annem bunu patlatmıştı.
Öyle montunu versene.
Ben de patlatmayayım.
Bir yere.
Düşmeyeyim yere.
Atma.
Gel. Giyeceğim mi ayakkabılarını, burada mı oynayacaksın tatlım?
Anne.
Dondurma kitabı mı yedin?
Ben bunu cartlattım ama.
Oo Ebrar. Ne abartıyorsun kızım?
Abartmıyorum.
Makarna yiyorlar sen makarna.
Ben de abartıyorum.
Ablanın.
Şuna baksana, sesler çıkıyor sadece.
Ha?
Ekme sende.
Makarna mı?
Şu tuzlu bir şey.
Makarnalar güzel oldu ama.
Ama bir şey değil. Bunları kenara kalıyorum.
Çay tabağı var mıydı? Şuna mı şey yapsa acaba? Tuzu.
Ne için?
Tuzu.
Ha, tuz için.
Fırından yeni mi çıktı bu ya?
Patates.
Aa.
Bir tane daha yapayım mı?
Hadi gel bakalım makarna.
Bu patatesleri kim getirdi baba?
Tamam mı yapayım?
Bu patatesleri.
Amcan kızım amcan.
Gel buraya.
Yani biz.
Hadi yavaş yavaş.
Benim amcam.
Gel sen benim yanıma.
Çocuk hocam.
Gel bu tarafa tatlım.
Makarnalarımız. Bu da Beyza'nın makarnası. Elif, sen de bana makarna yok.
Ben bunu alacağım.
Ben zaten yemiyorum.
Sen hangi?
Sen yiyecek misin?
Yok.
O zaman ben hemen yiyeceğim.
Büyük tabii ben büyük.
Hayır hayır.
Evet şu yapalım satarız ha.
Ben patateslerimi yapalım.
Gel bakalım. Hadi sen eşinin yanına git.
Sandalyeleri değişelim o zaman.
Yok.
Anne bu ne
O da seninki anne.
Ördekli mi?
Ördekli kirliydi makinede.
Evet.
Ya ben makarna yemeyeceğim.
O yüzden
Niye?
Anne
Yok yok.
Niye ya?
bakın nerede? Bak nasıl
Sadece payası
Akşam yemek yok bakın.
Bakacağım. Bakacağım. Anne sana akşamki olayı anlattım mı dün akşam?
Bereket versin gene.
Dün
Aa.
ay düşürdüm ne oldu?
ben anlattım. Hayır şarkı falan.
Niye anlattı anlattı.
Ha.
Sen de halay çektin mi?
Çekti.
Hayır.
Çektin akşam. Bir kere yaptın.
Hayır. Ha annem sigara böyle yaparken.
Dans ettiler gece.
Patates fırın yani biraz
Babasıyla mı?
Bunlar değil.
kötü, az kötü olunca fırında da
Herkes.
Ha onlar.
telafi ediyor kendini.
Bizim dışımızda herkes.
Kızlar da mı vardı ki?
Ama çok kötü değil ya.
Bir aile vardı.
Erkek erkek. Ha.
Yok iyi.
Yok. Kadın erkek.
Aile değildi onlar.
Allah'tan sulanmamış.
Ne oldu belli değil onlar.
Onlar üç aile falan da farklı kişiler onlar.
Bazı daha kötü olunca su oluyor içi.
Kadın erkek değil pek.
Hayır, bu arka tarafta ileridekiler.
Elif,
Efendim.
Tamam, onları diyor.
bizim mangal var ya büyük mangal. Onun içinde patates pişer mi? İçine atsan komple.
Turuncu araba vardı ya o taraftalardı. Veya kırmızı.
İçeride şöyle kömürün içine atsam daha güzel yapacağım ama büyük patates güzel oluyor.
Evren bana anlatsana, ben duymadım. Ha? Ben duymadım o hikayeyi. Bana anlatsana.
Yok, bizimkinden küçüğünü atacaksın içine dolduracaksın.
Evet tamam.
Üstünde mangal yakarken alttan şey pişecek.
Sıcak nasıl oluyor?
Ya o fırını aldım pişman oldum.
Bak.
Şöyle alacağım, saracağım.
Hiç çalışmıyor mu?
Biz oraya geldik.
Hı?
Alüminyum kağıda saracağım.
Normalde orada hiç kimse yoktu. Bir tane adam var sadece.
Yok kül dökülüyor zaten içine.
Kitap okuyor.
Üstüne ateş yapın yakınca.
Biz de başka yere bakmak için bir dönelim dedi karşı tarafa doğru.
Veya böyle alüminyum bir şey tepsiyle koyacaksın içine.
Sonra döndük. Orayı beğenmedik. Gittik diğer ilk gel.
Belki açıklıktan.
Ben yine istiyorum.
Hadi o.
Çok çıkarmana gerek yok. Azıcık kopardım alsın tamam. Da şey Elif dedi ki geçmiş olsun dedi.
Sonra erkek oldu ama bir şey olmadı.
Onu bile engelledim. Dedim hadi dedim gel demez dedim.
Ama sen deli bir Ahmet abi.
Ondan sonra baktı benim dedim hala Elif böyle böyle dedim geçmiş olsuna gidelim ben engelledim.
Bir tane küçük kız Beyza yaşlarında.
Haberin olsun geleyim dedi ineyim dedi artık dedi.
Bir tane de açık kız. Hepsi böyle adam. Ailecek geldiler.
Annem gene çıktılar.
Atlıyorum, atlayıp gidelim bana.
Bu kaynak suyu mu?